Kalemşah TV, Kültürün Sesi, Anadolu'nun vazgeçilmezi.
Merhaba Kalemşah TV izleyicileri. Şu anda Hıdırellez etkinliklerindeyiz. Etkinliğimiz devam etmektedir. Hepinizi bekleriz.
Ver bana, mendilini ver bana, yuyum da gurur duyum, yuyum da gurur duyum. Oy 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 oy, yar senin dillerine.
Merhaba, ben Şifanur Özkan. Burdur Genç Kanatlar olarak bugün alandayız.
Merhaba, ben Türk Hava Kurumu'ndan Gülcan. Biz burada Hıdırellez etkinliği olarak çocukların yüzünü boyuyoruz. Palyaço var, genç kanatlarımız var böyle. Hepsi de yardım oluyor, destek oluyor. Çok güzel bir etkinlik, çocuklar seviniyor.
Adım Nisa, soyadım Eser. Bugün çocukları burada boyamaya geldik. Çok eğlenceli bir program var. Hepinize kolay gelsin.
Merhaba, ben de Çocuk Deyip Geçme Topluluğu'nun başkanıyım. Sadece çocuklar için değil bu etkinliğimiz. Gelen tüm halkımız için de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tuz seramiği yaptık. Onları beraber boyamayı düşünüyoruz. Aslında çocuk deyip geçmeyeceğiz. Onların dünyasını dinlemek gerekiyor. Çünkü çocuklar başka bir boyutta yani. Onların ruhuna, dünyasına ne kadar dokunursak geleceği o kadar şekilleniyor. Hani biz geleceğe daha iyi çocuklar yetiştirmek için bu görevi üstelendik.
Merhabalar, ben Nilay. Çocuk Deyip Geçme Topluluğu'nun başkan yardımcısıyım. Biz burada tek çocuklara etkinlikler düzenlemiyoruz. Büyüklere hitap edecek etkinliklerimiz de oluyor ve büyüklerin çocuk katılımını, yani aile katılımını da sağladığımız etkinlikler düzenliyoruz. Aynı zamanda bir insanın kendi içerisindeki çocuğu yansıtmaya çalışıyoruz ve bir çocuk demek bir dünya, bir insan demek ve bir çocuğu kazanmamız demek aslında bir topluma sağlayacak olan, topluma yetiştirilecek olan bireyleri kazanmamız demek. Biz bu şekilde hareket ediyoruz topluluk olarak ve elimizden geldiğince kendimizi geliştirmeye ve gelişime açık olmaya çalışıyoruz. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi de bize sağ olsun desteğe geliyorlar. Herkes buradaki çoğunluğu okul öncesi öğretmenliği okuyor ve alanında da uzman öğretmenler olacağına eminim.
Bugün Hıdırellez etkinliği için geldik. Beraber çocuklarla uçak etkinliği, tuz seramiği ve aynı zamanda yüz boyama etkinliği yapacağız. Sadece çocuklarla değil aslında gençleri de ve büyük yetişkinlerle de ilgilenen bir topluluğuz. Biliyorsunuz ki 18 yaşı altında çocuk sayılıyor Türkiye'de. Aynı şekilde Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 24 yaşından küçükler çocuk sayılıyor ve biz sadece çocuklarla değil yetişkinlerle çocukları bir araya getirmeyi amaçlıyoruz. O yüzden gençlere yönelik etkinliklerimiz de var.
Merhaba, ben Esra. Burada boyama etkinliği yapıyoruz. Tuz seramiklerimizi boyuyoruz çocuklarla birlikte.
Merhaba, ben Elif. Yüz boyası yapıyorum.
Merhaba, Hıdırellez etkinliğinde ben de varım. Çok eğleniyoruz. Burdur Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Bugün gökyüzünde uçurtmanın üstünde olsaydınız ne yapmak isterdiniz? Ne çizmek isterdiniz?
Annem için çiçek, annem için çiçek yapardım bulutlardan, kalp yapardım.
Ben de yani yıldız ve kalp yapmak isterdim. Bir de çiçek yapardım, buket.
Merhaba, biz şu an burada çocukları eğlendiriyoruz.
Ben çocuklardan daha çok eğleniyorum ama.
Elfin.
Ne yapacağız sana? Ne istemiştin?
Tavşan.
Tavşan. Şimdi tavşan yap.
İlkan Yüncü.
Ne yapıyoruz biz şu an?
Boyama yapıyoruz.
Ne çiziyorum ben sana?
Siyahlı Spiderman.
Kızım, bugün gökyüzünde bir uçurtma olsan gökyüzüne ne çizerdin?
Anne, bugün anneler günü olduğu için oraya çiçek çizerdim.
Benim adım Burak Karakaya. Çok güzel, çok eğleniyoruz.
Ne yaptın sen burada?
Ben burada eğlendim, zıpladım, kaydım. Çok güzeldi.
Etkinliği nasıl buldun?
Buraya gelip buldum.
Neler yaptın burada?
Yemek yedim.
Başka? Şu an ne yapacaksın?
Şu an mı?
Uçurtma mı uçuracaksın?
Evet.
Peki uçurtmaları çok sever misin?
Severim.
Evet. Güzel ortam mı burası? Beğendin mi?
Evet.
Çok. İnceciğim sen niye geldin buraya? Ne istiyoruz?
Eğlenmek için geldim. Uçurtma uçurmak için geldim. Şişme havuzda oynamak için geldim. Merhaba, benim adım Aybike. Uçurtma şenliği yapıyoruz. Aslında yok ama koyabiliriz.
Ne koyalım adına?
Bu karakterin adı Çilek. Ben Beselim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Aslan.
Neden aslan? Galatasaray'ı çok mu seviyorsun?
Evet. Büyük Galatasaraylı.
Ben gökyüzünde olsaydım anneme kalp yapmak isterdim. Anneler günü kutlu olsun. Anneme çok seviyorum.
Merhaba, ben Ömer Mansur. Soyadım Aksoy. Çok güzeldi. Çok eğlenceli bir yer. Tüm herkesin gelmesini tavsiye ederim. Çok eğlenceli. Belediyemiz sağ olsun böyle etkinlikler yapıyor. Çok güzeldi.
Benim adım Eslem.
Ne yapıyorsun sen burada?
Uçurtmamı uçurdum önce. Sonra yemeğimi yedim. Sonra bir daha uçuracağım.
Burdur Gölü hakkında ne düşünüyorsun?
Gölümüz kurumasın.
Uçurtma şenliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Soyadın?
Kılıç.
Kılıç.
Bugün ne yaptın sen?
Ne yaptın bugün babacığım?
Uçurtma yaptım baba.
Uçurtmayı uçuramadık ama değil mi?
Uçurtmayı uçuramadım.
Neden uçuramadık?
Çünkü rüzgar yok.
Rüzgar yok değil mi?
Kızım, bugün gökyüzünde uçurtmanın üstünde olsaydın ne çizmek isterdin?
Maşayla kucağıyla ve çok güzel rengarenk çizerdim.
Rengarenk çizerdim. Bugün?
Bugün de ben yarın uyuyorum, okula gidiyorum, büyüyorum, sonra kahvaltımı ediyorum, sonra kıyafetlerimi giyiyorum.
Biliyor musun?
Annemi seviyorum, babamı da seviyorum, ablamı da seviyorum.
Tamam, bugün anneler gününü kutlar mısın?
Tabii ki de anneler günü de kutlayabilirim.
Gökyüzünde uçurtmanın üstünde olsaydın ne çizmek isterdin?
Anneler günü için anneme kalp çizmek isterdim.
Ben İdil, Elisa için uçurtma etkinliğine geldik ailecek. Kardeşim Elisa.
Oğlum, bugün uçurtmanın üzerinde olsaydın ne çizerdin?
Çiçek çizerdim.
Neden?
Çünkü anneler gününde herkese, annelerin hep herkese çiçek veriyorlar. Anne seni çok seviyorum.
Uçurtmanın üzerinde olsaydın gökyüzüne ne çizerdin?
Gökyüzüne anneler günün kutlu olsun diye yazardım.
Oğlum, uçurtmanın üstünde olsaydın gökyüzüne ne çizmek isterdin?
Anneler günü geldiği için seni çizmek isterdim. Anneciğim seni çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün plajda bisiklet sürüyoruz. Tavsiyem buraya gelebilirsiniz yani çok iyi bura.
Oğlum bugün uçurtmanın üzerinde olsaydın gökyüzüne ne yapmak isterdin ya da ne yazmak isterdin?
Uçurtmayla uçardım, anneme kuş yakalayıp getirdim. Anneme hediye yapardım mesela.
Gökyüzünde uçurtma üstünde olsan ne çizerdin?
Bugün anneler günü olduğu için kalp çizerdim. Annemi çok seviyor.
Oğlum bugün uçurtmanın üstünde sen olsaydın gökyüzüne ne çizmek isterdin?
Gökyüzünde olsaydım annem için bir kalp çizmek isterdim. Annemi çok seviyorum. Ben sadece burada uçurtma uçuruyorum.
Kızım, gökyüzünde olsaydın şu an ne çizerdin? Aklına ilk ne geliyordu?
Anneme bir kalp çizerdim.
Evet, seviyorum ve tüm annelerin anneler gününü kutluyoruz değil mi?
annemi Evet.
Kızım gökyüzünde olsaydın ne çizmek isterdin?
Senin için kalp çizmek isterdim. Anneciğim seni çok seviyorum.
Oğlum gökyüzünde olsaydın ne çizmek isterdin?
<laughs> Senin için kalp çizmek isterdim. Ha, anneciğim seni çok seviyorum.
Kızım gökyüzünde olsan ne çizmek isterdin?
Çiçek. Anneler günü olduğu için. Annemi çok seviyorum.
Ömer Özel, Burdur'dan geliyoruz. Kendi uçurtmamızla bu yarışmaya katıldık. Herkese başarılar dileriz.
Adım Ayşe Defne. Ben uçurtma üstünde olsaydım annem için gül çizerdim. Çiçekler çizerdim. Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben uçurtmanın üstünde olsaydım anneme en güzel hediyeyi çizerdim. Annemi söz seviyorum. Ben dost diyeceğim. Ben Umut gökyüzünde olsaydım annem için çiçek çizerdim. Anne seni çok seviyorum.
Ben gökyüzünde olsaydım anneme güller atmak isterdim. Anne seni çok seviyorum.
Ben gökyüzünde olsaydım anneme kalp çizmek isterdim. Kalp.
Merhaba, ben Zeliha. Hıdırellez programımızın sonuna geldik. Başka programlarda görüşmek üzere.
Ver bana, mendilini ver bana, yuyun da gurur duyun, yuyun da gurur duyun. Oy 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 oy, yar senin dillerin, Yar senin dillerini ben nasıl unutayım, ben nasıl unutayım. Oy ellikten ellikten su gelir gazellikten, yarimden azar değmiş besbelli güzellikten. Oy ellikten ellikten su gelir gazellikten, yarimden azar değmiş besbelli güzellikten. Oy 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 oy, bir yar sevdim karalı, bir yar sevdim karalı, kaşı gözü boyalı, kaşı gözü boyalı. Oy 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 oy, sordum aslı nereli, sordum aslı nereli, dedi Sivas Saralı, dedi Sivas Saralı.